Oo selam kırmızı. Kırmızı ben bu dünyadan değilim evladım diyordu ya.
Gönder biz de gidelim ağam.
Yazık lan, kaçabileceğini sandı lan. Aga be. Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Allah en sağ tarafta başlattı beni ve yetişemedim ya.
Başaramadım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Egg Wars'a efsane seri. Aa, Türkler var bizim takımda. Abim yazalım. Arkadaşlar efsane serimiz Egg Wars'a en sevdiğimiz haritada devam ediyoruz. Bak bu arkadaşlar ben girdikten sonra girdi. Direkt takımıma geldi. Demek ki bir sebebi varmış abi. Takipçilerimiz, canını yediklerim bizim takıma geldiler. Kendisi Space haritası en sevdiğim haritadır arkadaşlar. Yıllarca oynadık ve belki de aylar sonra, yıl olmuş mudur bilmiyorum ama aylar sonra ilk defa oynayacağım bu haritada. Harbiden harbiden özlemişim abi. Overpowered oldu mu? Abi yalnız bizimkiler bastı gitti. Ne obsidian olduk ne hiçbir şey yapamadık. Bizimkiler rushçı tayfa sanırım. İki tane çocuk. <laughs> Türkler. Şöyle burayı geliştirmişiz zaten. Şurayı bizimki geliştirdi. Selam genç. Hemen bir tahta kılıç falan alacağım. Bizimkilere yardıma gideceğim arkadaşlar. Aha bir tanesi öldü. Abicim hızlı gittiniz, öldünüz. Ama çocuklara bak tebrik ettim. Benim takımda gördüler. Benim takımıma geldiler direkt. Karşı takıma girip target atmaya çalışan tiplerden değil çocuklar. Reisler. Şimdi şunu 3'e alalım. Yemek yiyelim. Arkadaşlar sanırım bizimkilerden biri elmas aldı geliyor. Abi şöyle bir öylesine de olsa kapladım egg'imizi. Egg Wars çok keyifli değil mi arkadaşlar? O like butonunu parçalarsanız Egg Wars'a hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Bunu bilirsiniz. Kimse gelmiyor, tamam. Bizimkiler elması açmışlar ya. Süpersiniz. Süpersiniz yazalım arkadaşlar şöyle çocuklara. Elmas açmışlar sanırım. Diğeri de Türk çünkü beraber hareket ediyorlar. Bir de ikisi aynı anda geldi benim takıma. Şimdi dostlar hemen ortayı domine etmemiz lazım. Altta bir... Abi dellendim, fıttırdım ya gene. Bizimki maviyi kıracak. Abi bütün egg'leri kıracağız. Hazır mısınız? Ben de yellow sanırım kıracağım. Emin olmamakla birlikte. Bunu attık. Zaten zırhsız falandı. Abi burayı da kıracağız. 5 dakika falan sürecek. Hop hop hop. Aa koydum bloğu koydum. Çalım. Seni de attım. Tamam süper. Seni atamadım. Ama seni atamadım ama. Obsidyen mi?
Kesinlikle olamaz dedim.
What? Ama üstü açık. Üstü açık olabilir mi? Değilmiş. Tamam obsidyen almışlar abi. Arkadaşlar hop hop öldüm abi. Çok güzel vurdu herif. Ah. Kendimi zamanla traplemiş oldum. O ikinci bloğu ben trap olarak koymuştum. <laughs> Altıma blok koyamadım arkadaşlar. Biraz telaş yaptım. Kendi suçum. Sıkıntı yok abi. Hemen şuradan malzemeleri alıyoruz. Zaten ooo. Abi Yellow'la 1v1 atacağız. Biraz zorlayacaklar. Yellow'la bayağı çarpışacağız. Aslında ortada hem malzeme kasarım. Taş kılıcı. Aslında ölmemiz çok da kötü olmadı. Pek bir şey kaybetmedik. Bizimkiler Yellow'u mu öldürüyor? Yemek aldım. Blok aldım. Ortaya gidiyorum. Bu abi. Gelen mi var? Gelen var. Bizimki geliyor. Tamam. Süpersin. Abim gel. Getir. Getir. Malzeme getir.
Getir malzeme. Şunu geliştireceksen atayım şunları da sana. Ha süpersin be. Harikasın. Şimdi ortayı thanks diyor. Aa Türk değilmiş bu. <laughs> Yabancı çocuğu attım abi. Olsun ya, takım arkadaşımız takım arkadaşımız da. Türklere yardım etmeyi tercih ediyorum. Sarı gel buraya. Sakın o elmasları base'ine götürme. Uuu, I am the man ADŞ. Geliyor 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 geliyor. Ya dikkat et dikkat et dikkat et. Lan vur lan vur. Lan koş oraya hocam, nereye koşayım? Lan koş. Ben takımın beynini Fink olarak belirledim. Lan oğlum ha sonunda düştü be. Oo selam kırmızı. Kırmızı ben bu dünyadan değilim evladım diyordu ya.
Gönder biz de gidelim ağam.
Yazık lan, kaçabileceğini sandı lan. Aga be. Kaçabileceğini bir an sandı. Ben de aslında kaçabileceğini sandım da. Tamam abi harika gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ortayı biraz toplayacağım. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Benim yabancı değil benim ya.
Bizim arkadaş mı? Bu yo. Bu Türk değil. Ben Türk arkadaş sandım da. Böyle bir takıma gelen arkadaşları hep Türk arkadaşlar zannediyorum ya. 5 oldu. Canı yedim. Ben şeyim, senin takımdanım ya. <laughs> Bana vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Kendi takım arkadaşlarım tarafından örselendim. Şimdi abi ne oluyor? Oo bizimkiler gidiyor. Yürü yürü yürü, biz de gidelim, biz de gidelim. Tamam. Şu sana blok atayım. Al oğlum blok. Kırak mı abi? Kır abim. Kır abim, bana niye soruyorsun? Gidelim abi. I yazmıyorum. Boşluk bırakıyor kendi kendine. Aa bizimkiler iksir falan mı? Biz zıplıyorlar. Vur vur vur. Vur vur vur. Uçtu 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 uçtu. Tamam abi, şey kazmanız falan varsa kırın kırın. Acıma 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 yok. Abi bizimkiler oyalıyor. Arkadaşlar ben kıracağım. Kıramayacağım. Selam genç. Bizimkiler yardım edin.
Help me!
Kırak mı abi deyince ben baltan kazmam bir şeyim var sanmıştım. Yokmuş oysa ki bütün hayallerim suya düştü, ben öldüm. Ölmedim lan. Ölmedim. Ben ölmedim. Ben öldürdüm. Hemen altı elma yiyorum. Bizimkiler geldi yardıma. Aslanlar ya. Aslanlara bak. Öldür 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 öldür. Şu sarıya bir gıcık oldum. Ha öldürdüm lan. Abicim sen de bir ölür müsün? Sen de bir öl. Sen de öldür. Abi spam kill yaptırıyorsunuz bak kendinize. Olmuyor ama. Zırhlarım kırılacak. Bizimkiler nerede lan? Abi ben yine de kazma alacağım. 2. Şöyle biraz altı elma alayım. Arkadaşlar ben bloğum bile yok. Tamam bizimkilerin hepsi yardıma geldi. Ben biraz da blok alayım. 8 tane blok kendimi kapatmam için yetmeyebilir. Hayır. Ya yanlış yaptım ya. O son yanlışı yapmayacaktım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Bizimki. Sen beni kapat, ben seni kırdılar bu kadar. Nice.
Ba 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 ho ba ba ba. Arkadaşlar 50 tane kill aldık herhalde spam kill ile birlikte. 10 killim var abi. <laughs> Hex diyor. GG my dude. Elinize sağlık abim dedim. 10 numara yardım etti çocuklar. Arkadaşlar çok kısa olmuş. İkinci partla görüşmek üzere. İkinci partla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Türkler vardır. <clears throat> İlker Yağ var. Bizim bir tane İlker Reis vardı eskiden. O mu acaba ya? <laughs> Arkadaşlar bizim takım çocuklar bizim takıma gelemedi ama öyle target atacak çocuklara da benzemiyorlar. Hemen şuradan demirleri alıp ortaya mortaya yardırmam lazım. İlk partı kazandık abi. İkinci partı kazanamazsak da sıkıntı değil. Hop İlker geliştirdi. Ulan içeriye nereden giriyordu? Haritaları unuttum ya. Hemen şuradan girelim. Yukarıda da vardı, yukarıda hatırlıyorum. Altın vardı burada. Oo, sarıdakiler çıktı.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.
What? Why abi why? Oo, eyvallah. Şöyle yazalım. Egg bende reis diye. <laughs> Ha canı yerim ya. <laughs> Hemen şuradan malzeme alalım. Arkadaşlar direkt gidip bitirmeye çalışacağız. Tabii. <laughs> Direkt gidip bitirmeye çalışacağız. Bitiremesek de sıkıntı yok. Şöyle atayım altınları da. Arkadaşlar bizim eski İlker'miş bak. Ben de tam bizim eski İlker'im demiştim ya. Eski İlker'im ben diyor. Ya bizim reisler serverda yine takılıyorlarmış. Vay be. <laughs> Bu sefer ama çocuklar takip etmedi sanırım. Şansa denk geldik. Hemen benim takımıma geldiler tabii ki. Bizim takipçilerimizin yapabileceği gibi. Şöyle hemen. Abi kırıldık.
Nasıl yani? Ben bunu anlamıyorum.
Abi kırıldık. Benim zırhım varmış. Zırhım varmış, tamam. Abi çok kötü. Çok kötü. Hemen şunu alıyorum. Arkadaşlar çok kötü kırıldı. Dayanmamız lazım abi. Abi altı elma. Ulan nasıl moralim bozuldu. Tanıdık mı? Klasik target diyor. Yapma be. Yo, yan tarafımızsa. Gerçi şöyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Ben Yellow'a geçtim ya, haritaları ezbere bildikleri için yanımdaki haritadaki adada kim varsa onu geçip. İlker'i öldürtmeyeceğim abi. İlker gittim. İlker öldürdüler. Abi ben de öldüm. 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 Ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim lan. Arkadaşlar kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Bir gün daha yaşarız. Allah Allah, sıkıştım. Nasıl sıkıştım lan ben oraya? Abi sıkıştım. Hop şöyle. Tamam. Altın elma yiyecek bir zamanım olur inşallah. Arkadaşlar bunlar obsiden olmuşlar mıdır onu merak ediyorum. Şimdi ortaya gitsem buradan kurtulur muyum acaba? Arkadaşlar kurtulamam gibi geliyor ya. Şöyle ortadan malzeme toplarım belki. Ama bu kadar blokla geri nasıl döneceğim? Geliyor mu? Gelmeye çalışıyor ama arkadaşlar ortaya gideceğim. Düşerim diye korktum. Şunları atacağım yukarıdan bir. Hoş geldin ama boşa gittin. Hop. Ölmedim. Ben bunların base'e giderim. Bir de kırıyormuşum var ya. Hop hop hop. Klasik targeter'lar arkadaşlar sanırım da emin de değilim. Hop şöyle bir yollarına bir engel koyayım. Obsiden olmuşlar mıdır sizce?
Abi olmuş. Olmak üzereler. Olmuşlar ama kırılıyorlar, haberleri yok. Tam beni salarlar bu yüzden abi. Oğlum kırılıyorsunuz lan. <laughs> Haberiniz yok. Kırılıyorsunuz, haberiniz yok. Base'ime gitmem lazım. Base'ime gitmem lazım. Şöyle. Tamam. Tamam. Arkadaşlar blok alacağım. Blok alacağım, dayanmaya çalışacağım. İşte bu yüzden kendi hesabıma girmeyi istemiyorum arkadaşlar. İşte bu yüzden de Egg Wars aylarca gelmedi. Ama şimdi atıyoruz bakalım. Tamam. Biraz daha altın elma alabilirim ve yedek zırh falan alabilirim. Onlara ki, yol yok. Onlara kim nasıl gelmiş onu anlamadım ama. Hayatta kalacağım abi. Şunları altın elmayı aldım. Abi yedek zırhlarımı aldım. 50 tane yedek zırh aldım. Olayın nereye gideceği belli olmaz. Hop şöyle ben info vereceğim abi diyor. Adamsın abim. Şöyle arkadaşlar 50.000 tane blok alacağım. Ortada beni sağ bırakmazlar gibime geliyor ama. Hadi bakalım. Bizim takım bir de kaç kişiydi ya? Biz kırıldık direkt bittik. Ben olayı anlamadım yani. Şunun hepsini yemek. Full blok. Ortaya gitmem lazım arkadaşlar. Ortaya gidip eğer elmasları alıp gelmezsem ben bu kurtları sofrasından çıkamazsam ona yanarım. Ya. Şöyle şimdi ortaya gidiyorum ve elimden geldiği kadar hayatta kalmaya çalışacağım. Birazcık elmas toplayabilirsem güzel olacak ama ya target atmamış da olabilir. Tam emin değilim de. Ya bizim genelde Türk tanıdıklar böyle yapıyor bazen. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendini kanıtlama hissi duyuyorlar ama benim gerçekten ben kötü bir Egg Wars oyuncusuyum arkadaşlar. Çünkü videodan videoya oynuyorum. Ben Egg Wars oyuncusu bile değilim. Keyfine takılan bir insanım. Beni kendinizi bana karşı kanıtlamanıza <laughs> gerek yok gerçekten. Buna inanın abi. Abi şimdi elmas oradaydı da elmasın başında adamlar var. Gitti bir tanesi. Her an biri gelir. Şuradan altınlar alabilirim. Abi de eggim de yok ya. Öldüğüm anda Orange Team GG mi? What? Oo, herif beni gördü. Herif beni gördü abi. <laughs> Aa, Redli de ondan uğraşacak. Ben nereye gideceğim ya? 5 tane alsam base'imde kasılacağım da elmaslar neredeydi? Dur. Onu hatırlamaya çalışıyorum. Şöyle bir F5'te geleyim. Burada bir tane vardı herhalde. Tam uçta bir yerde vardı. Ha şurada vardı. Aşağı insem geri yukarı çıkamaz mıyım ya? Kurtlar sofrası gibi yemin ediyorum. Böyle bitmiş bir takımın base'ine gidip gelişirim. 5 tane elmas alsam. Ya bunu yaparız. Uf, millet zırh mırh olmuş ya. Ortayı var ya, kasılıyorlar. Aynen reis 3 tane kapışıyor ortada diyor. Hiç risk almaya gerek yok. Oo arkadaşlar herkes bir kırılsın abi. Bizi kıranlar yeşillerdi değil mi? İnşallah siz de belanızı bulursunuz oğlum. <clears throat> İlker'i kurtarmaya çalıştım da kurtaramadım ya. Abi şuradan elmas birikmiş midir? Abi bunlar kapışırken ben hemen şuradan 2-3 tane alıp tekrar geri çıkacağım. <laughs> Abi çok iyi ya. Türkler var diyorlar arkadaşlar. Aa, bizim bir önceki oyundaki arkadaşlar. Değil mi?
Abi sen Türk değilsindir inşallah. Çünkü Egin olmadığını görüp seni öldürmek istedim. Umarım Türk falan değilsindir. Aha aha. Tamam abi, ben hemen elmas alıp gidiyorum ortadan. Elmas falan alıp gidiyorum. Ya abi illa kapışalım mı? İlla dövüşelim mi? İlla öleyim mi yani? Senin takım arkadaşların var diye. Aa, yeşil geldi. Dur arkadaşlar, targeter olup olmadıklarını şu an anlayacağız. Yeşil gelip bana dalarsa diyecektim iki tane kırmızılı. Abi ölme ölme, şöyle öl. Var mı böyle hayat? Alt elma yemeye çalışıyor. Şimdi sinir krizi geçireceğim. Trap olmadı da. Abi blue'lar da var burada. <laughs> Ortada kaldım. Salın da. Aa! Oku varmış. Aa. Abi öldük be. Oku varmış. Kim öldürdü beni abi? Oku olan. Aslında ben onları öldürmeye gitmiyordum. Kırmızılının oku varmış. Bayağı bir kapıştım. İlker eline koluna sağlık. Yapacak bir şey yok. Target'sa target'a gittik. Değilse de artık bilmiyorum abi. Şanssız şekilde öldük. Olabilir. Bence gayet normal. Normal olmayan şu. Biz sadece İlker'le niye ikimiz vardık? Kırılmamıza rağmen, elimden gelen her şeyi yapıp ölmememe rağmen herkes tarafından ablukaya alındım abi. Şu arkadaşlar Türk arkadaşlar. Bana yardım eden arkadaşlar bak. Yani ortaya gittim, 5 tane elmas aldım. Direkt hemen dönebilirdim ama dedim bir adamla kapışayım. Takım arkadaşı geldi. Takım arkadaşı yani tek kişisin, 2'ye vs 1 Egin olmadan dedim gideyim. Giderken de okları varmış, düşürdüler. Gayet normal bir mağlubiyetti. Teşekkür izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Egg Wars gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.